Arkadaşlar ben Levent. Bugün sizlerle beraber yanımda bir konuğumuz var. Şimdi gösteriyorum. Ne haber?
Kerem Yeşilorman. <laughs> Kerem Yeşil.
Sen şuraya alalım. Evet, böyle. Evet, burada Kerem var.
Kerem Yeşilorman ye.
Bugün sizlerle beraber TikTok'un ikinci bölümündeyiz. Evet, burası TikTok video. üç beş like. Buna abone olmayın sen.
Asla.
Ee, bunu gördüm. <laughs>
Ben lan, lan sen akşam bunu izliyorum. Bunun komiği vardı. Onun adı neydi?
Akşam ben izlemiyordum. Kerem izliyordu. Dedi, bir dikkatimi çekti. Sonra baktım. Ee, bu yani YouTube'da baktım şey ya.
yüz otuz dokuz kişi, dokuz kişi onu izlemiş.
Yani Kerem izledi bunu. Ben izlemedim. Dedi bir de bir video çekek.
Yok yok lan bak bunu televizyonda.
La sen izledin lan.
Yok lan şey sorayım.
Şaka lan, ben izledim. Dedim bir kere de size göstereyim diye. Hmm.
Burada Piper ile Rosa var. Rosa değil aslında. Bu neydi bunun adı ya?
<laughs> Amos.
Bunun adı neydi?
Amos.
Heh, Emz ile
D B Dynamite.
Colt.
<laughs>
Ne?
Bak değişelim TikTok. Bir de benim TikTok'umu takip edin. Kerem, Kerem iki, Kerem altmış üç nokta üç. Arkadaş bak bunu da izledim.
Ya ben noktayı bilmiyorum. Böyle yuvarlak bir şeydir ama ben böyle olabilir.
Arkadaşlar bir de Godzilla versus. King Kong filmi çıkınca e, Instagram'da canlı yayın açıp beraber izleyeceğiz. Mutlaka Instagram'ı takip edin. Bence.
Bravo, güzelmiş. Bak lan ben bunu biliyorum ha.
Instagram'ımın
Akşam izlemiş.
Oo! Arkadaşlar takip edin. Canlı yayında arkadaşlar canlı yayında King Kong versus. Godzilla filmini izleyeceğiz. Çıksın arkadaşlar, söz diyeceğiz. Ama takip edin Instagram hesabımı. Başlayalım. Ben bunu bakın mesela bulamadım da.
<laughs> Bu ne?
<laughs>
<laughs> Bunu kaç vuruş denir lan? Herhalde ona şey tükürdü. Herhalde ona şey zehirledi. Kral. <laughs> Anam! <laughs>
Gel arada sana kameraya bakıyorum. Çünkü hani bakıyorum kapanır mı diye. Y B C. Y B C abiye buradan selamlar, onu seviyorum.
Ama videolarını sevmiyorum. Hep yalan atıyor.
Daha git la brawl Stars çek. Ben
Kendisi montaj yapıyor.
daha oğlum saçmalama.
Kendisi montaj yap.
Daha bir ara ben orijinal hesabımı buldum arkadaşlar.
Fakirdir, kendisi montaj yapıyor.
Geri zekalı.
Verse de atmıyor.
O zaman niye o zaman para yatırıyor oyuna? Heh. Aa bak bu bunu biliyorum.
Montajlamış.
De.
Bu şarkıyı montajlamış diyorum ben.
De.
Efendim, Y ve Ece geldi.
<laughs>
Bir dakika. Bu niye hemen gitti neyse. Tamam görüşürüz, ben de uyumaya devam edeyim.
Sus lan. Arkadaşlar bir dakika ben sesini açayım, hiçbir şey gelmiyor.
Ne diyor ben ona gülüyorum.
Hmm.
Çok komik.
Gör. <laughs> Kolta.
Bunların hepsi komik TikTok'lar.
Oo bak güzelmiş.
Hiç güzel değil.
Ben ben. Farklı düşünce.
Search alan buradasın. Bu ne lan? Search'in normal hali.
Arkadaşlar bir de Surge'ün yeni kostümü geldi mi ben hatırlamıyorum ya. Geldi mi hatırlamıyorum. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Ben ana hesabımda.
Arkadaşlar Frank ile şeyi kap.
Oy az da az da görecek çıktı lan.
Lan çek ayağını çekelim, burada kaldı. Arkadaşlar Frank ile Surge'e dönüştürsek, kapıştırsak Surge kazanıyor.
Aynen.
Çünkü Surge no, Surge no, no
Ben inanmam bir kere de dünya.
Google. Google.
Ama bunu izlerim.
He bak bunu akşam izledim Levent'e.
Genç kızlar dedi. Eşinden gidiyorum diye izin alarak evden çıktı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ama burada tatlı dans ediyorlar.
Geçmiş olsun.
Bak şimdi.
Haber belki de Buraklardadır be.
Arkadaşlar durun, ben bunun dansını yapacağım şimdi. Bekleyin.
Kim göt.
Evet arkadaşlar şu anda yapıyorum.
Türkiye'de her gün her yirmi genç kızdan otuz sekizi ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor.
Ya sen yoksun. Gel sen de gel.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Tak!
Gün yine kızı izin istedi, Merve'lere dedi ama Merve'ler değil.
Tak geldi.
Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de Mahmutlardadır ya da Muratlardadır. Merve'ler.
Arkadaşlar Kerem'i çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi Kerem'e Kerem'e yapacağız bunu.
Her yirmi genç kızdan otuz sekizi ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor.
Kerem şimdi.
Geçmiş olsun.
Gel yaptıklarıma yapayım.
Geçmiş olsun. Bugün yine kızın senden izin istedi, Merve'lere dedi ama Merve'ler değil.
Dans et Kerem.
Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de Mahmutlardadır ya da Muratlardadır. Merve'ler.
Gel. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ha ben birazcık
Bir yerdir sen. Benim yerim öbür yerdir lan. Geri zekalı. Ha. Arkadaşlar rekoru göreceksiniz. Ben izledim. Hayır. Şimdi yüz iki yapacaklar. yüz dört ya da.
yüz iki.
yüz iki, yüz dört.
Oo, doksan altı, yüz iki.
Evet. Gördünüz yüz iki puan.
Kanka, keşfete düşmek istiyorsan al ve bu sesi kullan.
<laughs>
otuz dakika veya bir saat içerisinde keşfettesin.
Bu neymiş abi?
Takipçilerin ve beğenilerin hızlı bir şekilde çoğalıyor.
Bu güzelmiş.
Hmm.
iki saniyede yendi.
Hmm.
Hı hı.
Arkadaşlar bir dakika. Bir videoyu durdurun. Evet arkadaşlar gidip geldik. Ee, şimdi
Şimdi yaptım ben.
evet. Ama ya daha yeni dans çok komikti.
Evet arkadaşlar, yarın koronavirüs testi olacağım ve negatif çıkmak için bugün negatif davranacağım.
Eline tarak var abi bir. Bak.
Efendim, kırk milyon dolar mı kazandık? Ulan.
<laughs> Bu emoji aslanlara ne yapıyorsunuz?
La ben neyim vardı?
Öldürüyorum, sallıyorum.
Emoji miydi neydi?
He?
Bitmoji'di herhalde değil.
Hı.
Heh. Arkadaşlar benim Bitmojim var, TikTok'um da var. Onda.
Aynen. Bitmojimi yaptım arkadaşlar. Şimdi TikTok TikTok hesabımda tam nereden üstünde.
Ben Bitmoji'yi bilmiyorum, bilmiyorum.
Oğlum Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Brawl Stars'ın reklamı çıktı. Çok saçma değil mi?
Tamam.
Ben de geçen gün Enes Batur'u izliyorum. Lan sen Barış'ı biliyorsun da Odunun kaderinde. Onu izliyoruz. Barış'ın reklamı çıkıyor.
Aynen. Arkadaşlar bekleyin biraz. Ben, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi hayır ya. Herkes ona saldırdı. Yazık.
İlk kim saldırdı?
İlk Piper'lar, namussuz Piper'lar. Lan ne yaptın? Yanlışlıkla onu öldürdü.
O da biliyor musun?
Hmm. Arkadaşlar kişi öldürdü yanlışlıkla.
Kral olsaydı, kral olsaydı bunu iki saniyede yerdi.
Oho. Şey olmuş, ismi ne?
Neyin?
Boss.
Lan Spiderman daha güçlü kral olmuş. Süper. Bak daha güçlü çünkü Spark'ın özel gücü daha güçlü.
Oğlum ne diyorsun sen, ben anlamadım ki seni.
Beni bırak, sen kimsin? Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Spiderman.
Spiderman değil, kral. Kral diyor. Dynamite değil. Ne yazıyor?
Kanka like unuttuysan hatırlatayım dedim. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hani, e, kanala girip başka videolarda izleyebilirsiniz. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.